Göz göre göre katledileceği, zulme uğrayacağı bilindiği halde Türkiye Cumhuriyetlere, Arap ülkelerine, Rusya'ya, Çin'e insanlar ülkemizden deport ediliyor. Yakın bir örnek, ülkemize sığınan Özbekistanlı kanaat önderi Alişer Tursunova 7 Mayıs'ta emniyet tarafından gözaltına alınıyor. Bir süre sonra hakkında hiçbir suçlama bulunmadığı için serbest bırakılıyor. Birkaç gün sonra göç idaresi tarafından tekrar gözaltına alınıyor. Avukatı, ailesi hiç bilgi sahibi değil. Birkaç gün geçiyor ki Özbekistan filanca şahsın dini yayın gerekçesiyle gözaltına alındığını, tutuklandığını ifade ediyor. Yani ülkemiz idaresindeki bir insandan bilgi almıyoruz. Özbekistan'ın yaptığı açıklamayla görüyoruz. Burada istihbarat teşkilatımıza görev düşüyor. Muhtemelen ülkemize sığınan yabancılarla ilgili hangi ülkeden geldiyse o ülkenin gönderdiği bilgilere dayanarak iş yapılıyor. Özbekistan'da 18 yaşından küçük çocukların camiye gitmesi, teravih kılması bir suç. Bu ülkeye bir insanı gönderirseniz ne yaptığınız ortaya çıkmış olur. Ve esasen mesele bu ülkede iktidarın güzel konuşması ama iş dinlemeye gelince kulaklarının tıkalı olması. Şu arşı titreten zulümlerin had safhada olduğu bu dönemde bu seslere biraz kulak verseler, biraz vicdanlarının sesini dinleseler pek çok sorun çözülür. Ama bu ülkede ne KHK'lılar, ne gençler, ne mülakat mağdurları, ne işsizler, hiç kimse dinlenilmiyor. Kendi vatandaşına potansiyel suçlu muamelesi yapan bir ülkeden de yabancı vatandaşa iyi davranılmasını beklemek herhalde safdillik olsa gerek. Ama bilelim ki en fazla sorumlu olduğumuz husus kul hakkıdır. Burada emriniz altındaki bir memurun işlediği zulümden siz de vebaldesiniz, sorumlusunuz.